Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi çok öyle atraksiyonlu bir hayatım var arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşacağım. Siz de atraksiyonu göreceksiniz tabii. Şimdi normalde arkadaşlar gözümüzü açtığımız gibi başlatmamız gerekiyor ama tam anlamıyla öyle olmadı. Ondan biraz sonrasıyla başladım. Çok ciddi ağırlık verdim arkadaşlar. Yani düğünden 2-3 ay önce de çok ciddi bir ağırlık vermiştim. Çok faydasını gördüm. Şimdi faydayı görür görmez de bir tabii düğün vesaire derken bırakmak zorunda kaldık. Tekrardan arkadaşlar geri döndüm spora. Çok ciddi öyle spora geri döndüm derken de Kadir Hoca gibi bir şey beklemeyin. Testo Taylan gibi bir şey beklemeyin. Çok aman aman bir şey yok. Şimdi sevgili arkadaşlar burada da marka görünüyor. Markaya çok takılmayın. Ne olduğunu da boş verin. Yani protein tozu gerçi hepiniz biliyorsunuz ama markaya çok takılmayın. Öyle reklam falan da değil. Tabii gene hashtag reklam. Protein tozumuzu arkadaşlar. Bu şimdi protein tozlarında öyle söyleyeyim. Bu tavsiye vesaire vermek gibi olmasın ama çeşitli aromalar var. Ben bu aromalardan birçoğunu denedim. Mesela çikolatayı denedim. Ben beğenmedim arkadaşlar. Hem de birkaç farklı marka. Çilek fena değil. Vanilyayı ben beğenmedim ama ben vanilyayı beğenmiyorum. O yüzden vanilyayı beğenmedim. Şimdi burada da arkadaşlar bisküviyle. Bisküviyi çok beğendim. Suyla normalde ben bunu tüketiyorum ama işte bugün dedim biraz fantazi olsun. İşte içine ince öğütülmüş yulaf atayım, süt atayım falan pişman derken böyle bir karışım oldu. Ondan sonra aradan yer fıstığı da girdi, karışıma girdi. Ondan sonra baktım güzel, çok güzel ama çok şekerli arkadaşlar. Yani bal gibi. Hemen hemen bir ölçüye de bitirdim. Çok az kaldı. Onu da videoya saklayayım dedim bari. Çok güzel ama inanılmaz tatlı arkadaşlar. Yani baş artacak kadar. Sütü de iyi koymuştum halbuki. Öyle işte bunu şimdi bitireceğim. Onun haricinde arkadaşlar yapması çok kolay, pratik. Çalışan insanlar için gayet kolay olacak. Basmati pirincimizden pilavımız var. Tavuğumuz var. Zaten gördüğünüz gibi. Buyurun yiyelim. Tavuğu zaten üstü kapatıyorum. Bu kapak bunun değil zaten görüyorsunuz ki. Biraz suyunu salması için onu koydum. Suyunu da saldı. Onu da pilava ekledim. Değerlendirdim. Harika ötesi bir şey oldu arkadaşlar. Öyle. O kadar. <laughs> Ondan sonracıma şimdi bunları arkadaşlar yiyelim. Tamam mı? Açsanız buyurun. Birlikte yiyelim. Onun haricinde de ineceğiz. Motorumuzu alacağız garajdan. Tabii onun haricinde spor çantamızı vesaire hazırlayacağız. İlk sporumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Tamam. İneceğiz garajımıza, motorumuzu alacağız. Motorumuzu şöyle bakarız sağına soluna. Yıkanması gerekiyorsa yıkarız. Ama yıkanması gerekmiyor diye hatırlıyorum ben. O yüzden arkadaşlar doğrudan hemen gideriz AVM'ye. 41 AVM'ye gideceğiz. Bu arada Kocaeli'nde yaşıyorum ben. Bilmeyenler varsa. Geçen de Testo Taylan'ı gördüm. Belki de demek ki o beni gaza getirdi. <laughs> Spor işine. Tabii şaka bir yana. Spor şart. Çok ciddili başladım arkadaşlar. Testo Taylan'da gördüm. Herhalde oradan da böyle bir şey yaptım. Baktım böyle motorlu falan pişman. Hem motor hem spor. <laughs> Pişti olduk iyice. Gidelim garaja. Lafı daha fazla uzatmadan. Bu zaten uzunca bir video olacak. Yani bir günlük hayatımı anlatacağım. Çok uzattık. Hemen yemeğimizi yiyelim. Üstümüzü değişelim. Çantamızı hazırlayalım. Garaja inelim, motorumuzu alalım. Basıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar motorumuzu almaya geldik garajımızdan. Hemen alalım çıkalım spora gidelim çünkü saat çok geç. İş çıkışı olduğu zaman salon çok daha yoğun oluyor. Her salonda olduğu gibi. Arkadaşlar motor leş gibi. En son bıraktığımdan eser kalmamış. Hep toz konmuş üstüne, örümcek ağ vesaire derken hiç beklediğim gibi değil. Ama sporda çok geç kaldık. O yüzden sporumuza gideceğiz. Çıkışta halimiz kalırsa yıkayacağız. Kalmasa da artık yarın yıkayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çok hızlı şekilde geçelim. Motor da yeni. Bunu da hiç çok paylaşmadım daha doğrusu. Çok az paylaştım. Instagram'da da çok az paylaştım. Yine bir tanıtım videosu yaparım. Yani yüz binlerce tanıtım videosu var ama yine de merak edenler olursa eğer yorumda belirtsin. Tanıtımını da yapalım arkadaşlar. Benim tanıtımlarım detaylıdır biliyorsunuz ki. Her şeyin ince noktasına kadar girerim yani. Evet çalışalım, kaçalım. Benzin bile çok az kalmış motorda. Biraz ısınsın, kaçalım arkadaşlar. Arkadaşlar geldik spora. 41 AVM Sporcu. Sporumuza girelim. Nereden, yani bilmiyorum yasak mı video çekmek ama yasak olduğunu da sanmıyorum. Çünkü çekenler vardı. Yine de soracağım. Net bir bilgi değil. Ben kaçar şu sporu bir halledelim. Ondan sonra çıkışta devam. Ufak ufak olacak. Biraz göbeğimiz var. Daha bayağı bir göbeğimiz var. Kollar fena değil.
Ufak ufak. Acele yok, ufak ufak hepsi olacak. Bir ay sonra bu videoyu izleyeceğim, diyeceğim ki ulan ben ne olmuşum? Terminator mu olmuşum ben, ne olmuşum diyeceğim. Spordan çıktık. 93 dakikadır içerideyiz, salondayız yani. McFit'in uygulamasından aldık bu süreyi. Şu sol omzumda göğsüme doğru gelen kısımda bir kaslı bir ağrı var. Soğuk pres yapmak zorunda kaldık içeride, geçti. Çok şükür. Yani %90 falan geçti. Kol faaliyetlerini yerine getiriyor. Ufak bir yaralanma. İşte çok abartmamak lazım. Her şeyin fazlası zarar. Hayatımda ilk defa 1,5 saat salonda kalıyorum. Çok verimliydi. Yani aşırı verimliydi. Ama işte gel gelelim ki ilk defa olunca belki yoruldum. Yani 4-5 set, hatta 6 set belki farklı farklı aletlerde toplam göğüs hareketi yaptım. Yordu. Haliyle kilo var, hamlık var. Öyle işte çocuklara baksana ne güzel yüzüyorlar. Allah. 10 numara 5 yıldız yüzüyor çocuklar. Ben de gidiyorum yüzmeye. Evet, sevgili arkadaşlar geldik. Üretim alanındayız. Çok ufak bir işimiz var. 10-15 dakikalık bir işimiz var. Şimdi şirketlerimden bir tanesi The Plus'tı biliyorsunuz. Şu hemen şöyle bir alalım. Burada plastik üretim yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu plastik üretimin sektörü her zaman değişiklik gösterebiliyor. Ama son 4-4,5 aydır oyuncak sektöründeyiz. Mesela şimdi biz ne üretiyoruz? Burada gördüğünüz ürünlerin hepsi aynı. Şu arkada da cihazlarımız var. Ufak ufak oraya da zaten dolaşacağız. Hatta hemen bir göstersin. Heh. Şimdi bunlar sevgili arkadaşlar Labubu oyuncağı. Bu yeni trend bir oyuncak. Ben size bir tanesini göstereyim. Şunların hemen desteklerini şöyle bir sökelim. Evet, yani günümüzün trendi bu şekilde sevgili arkadaşlar. Labubu üretimindeyiz. 4 renk üretiyoruz bu oyuncaktan. Bu oyuncak aslında şöyle. Şurada gördüğünüz üzere delik var. Buraya anahtarlık takıyorlar ve bu anahtarlıklarla işte çantalarına takıyorlar ya da normal kendi anahtarlıklarına işte şöyle düşünün mesela. Şöyle Labubu oluyor mesela. Bu şekilde taktıkları oluyor. Yani herkesin şeyi oluyor. Kimse dekor olsun diye şöyle koyuyor mesela gibi gibi şeyleri var. Bu şekilde bunları biz toptancılara, İstoç, Tahtakale zaten ağırlıkla gidiyor. Oyuncakçılara, kırtasiyecilere falan veriyoruz işte arkadaşlar. Şirketlerimizden bir tanesi bu. Şöyle marka patentlerimizi gösterirsem. Kıyafet Dolabım isimli tekstil şirketimizin marka patent belge dosyası, pardon görseli burada yok. KRP'nin yani Kızıl Orfe'nin The Plus'ın var. Kıyafet dolabını da eklerim. Onu niye eklemedik? <laughs> Hanım o. <laughs> Mesela burada bir arızamız var. Buradaki arızamızda bir tıkanma olduğunu söylüyor. Bu arada cihazlarımızı merak eden varsa bu cihazların tamamı Bambulab A1 Combo. Birkaç farklı cihazımız var. 4 tanesi farklı. Aslında farklı da değil. 2 tane P1S kombomuz var. Bir tane düz P1S'imiz var. Bir de pazar yerlerden yani Trendyol'a vesaire koşan Flash Forge 5M Pro'muz var. Bu tamamen bir canavar arkadaşlar. Bütün bu sektörün yükünü çeken makinedir bu. Çok lüks değil, çok yüksek segment bir cihaz değil. 15-20 bin liralık bir cihaz ama ve lakin ki bozulmaz, yıkılmaz, ölümsüz bir makine. Tabi Bambulab P1S de aynı şekilde ama bu cihaz 35 bin lirayken bu cihaz 15-20 bin lira. Hatta 20 bin bile değil, 16-17 bin lira civarında ama bu cihaz 30-35 bin lira bir cihaz. Hiç gerek yok. Bundan iki tane alın daha iyi. Bunda arıza var demiştik. Bakalım bir filamentlerimizin bitmiş. Bu arada ham maddenin ismine filament deniyor arkadaşlar. Bilginiz de olsun. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu aslında genelleme bir vlog videosu oluyor. Yani mesela spordan başladık, işte motosikletimizin tanıtımına geldik derken derken işlerimize geldik. Yani şirketlerimizden bir tanesindeyiz şu anda. The Plasti'deyiz. Şimdi bu sektör hakkında fikir almak isterseniz, bilgi almak isterseniz benden severek yardımcı olurum. Memnuniyetle yardımcı olurum. Yani kesinlikle bir şeyimi saklayan, aman ben yaptım onlar yapmasın kafasında bir insan değilim. Ciddiyeti olan herkesle iletişim kurmayı çok severim. Sohbet muhabbeti zaten çok severim biliyorsunuz ki. Yeter ki karşımdaki insan da sohbet muhabbeti seven biri olsun ve birbirimizi anlayabilirim, iletişim kurabilirim. Şu an arıza var mı diye bakıyorum ama aynen şimdi verdi, çok güzel. Ama onun haricinde bizim zaten sarı filament açmamız gerekiyor. Filamentlerimiz de kalmamış maalesef. Ne yapacağız? Farklı bir sarıdan çekeceğiz. Mesela bu sarıdan çekeceğiz. Ama bu arıza bambaşka bir arıza. Bunda tıkanma arızası olduğunu söylüyor. Hemen şimdi bakalım, belki <laughs> videoda bir canlı teknik servis hizmeti verebiliriz. Aslında herhangi bir tıkanma durumu da söz konusu değil. Açık konuşmak gerekirse. Nereden anladın derseniz şuraya yaklaştır. Bakın şimdi tıkanma durumu olsaydı eğer ki şuradaki şu plastik var gördüğünüz gibi. O plastik akmış olmayacaktı. Şimdi toparlayalım hemen. Şimdi bundan sonraki iş projemi de ufaktan sizlere bu açıklayayım. Şimdi arkadaşlar bakıyorsunuz ki Türkiye'de sağlıklı yiyecek konusu ya da doğal yiyecek konusu biraz problem. Şimdi mesela dışarı çıktınız ve hamburger yemek istediniz, zibilyon istemediğiniz kadar. Ama baktığınızda ya dışarı çıkayım da sağlıklı bir şey yediğim de, yani yiyeyim dediğiniz zaman da bunlar çok pahalı arkadaşlar. Yani bugün bir hamburger menü 150-200 liraya yersiniz. Şimdi isim vermiyorum ama düşük segment bir hamburgercide, franchise hamburgercide. Bir sonraki projem, bir sonraki iş fikrim bunun üzerine olacak. Çok daha fazla detay vermeyeceğim ama biraz daha organiklikten yana olmayı düşünüyorum sevgili arkadaşlar ve ciddi anlamda Türkiye'de tutar. Bunun için de tabii ki de yurt dışı kaynaklara bakıyorum. Mesela Amerika buna nasıl bir çözüm uyguladı? Mesela baktığınız zaman şimdi Uber var mesela. Uber'in karşısında bizde Türkiye tarafına baktığınız zaman da Martı var. Martı Tag var. Ya bunun gibi, anladınız mı? Mesela Gitti Gidiyor vardı. eBay ile mesela ortaktı. Yani eBay'e bakın, Trendyol'a bakın gibi gibi yani. Siz onu aldınız, kaptınız hemen. Bu gibi bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki projem böyle olacak ve ben bu arada da şu ham maddeyi değiştirdim, size göstermedim ama zaten değişimi çok kolay. Yani 10 saniyelik bir olay. Şimdi dilimleyici programımızdan tüm cihazlarımızı tekrardan fullleyeceğiz ve ofisteki işimiz bitiyor. Ama onun öncesinde bir teknik servis işimiz var burada. Hemen onu da sizlerle beraber yapalım. Şimdi ya bu teknik bir iş biraz da. Çünkü neticesinde 220-230 derecelerde plastik eritme işi yapıyorsunuz. Yani öyle düğmeye basayım mesela, bazıları bana soruyor abi diyor kolay mı diyor, yani hani yapılır mı falan diyor.
Vallahi yani diyorum her işin bir zorluğu var. Sonuçta bunlar artık seri üretime yatkınlaşmış cihazlar. Mesela şöyle göstereyim size. Mesela bakın şu içeriği gösterebilirsem. Bak içeride mesela birikme durumu var. İçeride birikme durumu var. Mesela şimdi benim onları almam gerekiyor. Hemen alalım. Bunun birkaç farklı yöntemi var. Ben biraz daha işin çakallığına kaçıp kolay yoldan yapacağım. Bakın çıkanları da göstereyim size. Tel tel çıkıyor. Çok gösteremiyorum ama bu çok sağlıklı bir yöntem de değil. Onu söyleyeyim size. Yapmanızda kesinlikle tavsiye olmaz. Bakalım açabileceğiz mi? Biraz göndersin ham maddeyi. İnşallah açabiliriz. Açamazsak bizi çok uğraştıracak çünkü. Aynen. Çok şükür açtık. Gördüğünüz gibi plastiği gittikçe gidiyor. Aşağıdan eriyor. Tıkanıklık sorunumuzu çözdük. Ya bu gibi böyle ufak tefek ama insanın sinirini hoplatacak cinsten şeyler oluyor. Mesela şimdi bakın bu yaklaşık 19-20 saatlik bir üretim. Düşünün bunun 2,5 saati kalmış. Ya şimdi bunu komple çöpe atmamız gerekirse? Çok büyük bir sıkıntı yani insan için bayağı psikolojik bir baskı ve harcadığınız ham madde de özellikle bu da çöp olacak. Yani teknik konularda biraz hakim olmanız gerekiyor. Şu parçayı da takacağım. Ön kapağını takmayacağım çünkü içerisi inanılmaz sıcak. Çok ciddi sıcak. Bunalıyorum. Makineler de bunalıyor. Çünkü şurada bakın bir soğutucu blok var. Radyatör gibi. Yani suyla çalışmayan bir radyatör gibi düşünün. Havayla soğuyor. Şu yanında bildiğiniz bilgisayarlardaki gibi fan var. Orayı şu an göremezsiniz. O fan onu soğutuyor. Daha da şey yapmaya çalışıyor. Bakın şu an açıldı zaten. Onu da görebilirsiniz plastiğin akışını. Aynen. Şu anda görüyorsunuz. Ama durdu. Zaten şimdi birazdan makine başlayacak üretime, devam edecek. Aynen. Bu kadar. Tamam. Ya bu gibi böyle incik boncuk midenizi bulandıracak şeyleri var bu sektörde. Dediğim gibi bu sektör hakkında da yeterince açıklama yaptık. The Plastic şirketimizde 3 farklı pazar yeri, Amazon, hepsi burada Trendyol mağazalarından satışa devam ediyor ama bunlar tamamen İstoç'a, Tahtakale'ye falan gidiyor. Bunlar Trendyol falan siparişi değil arkadaşlar. Pazar yeri siparişi değil. Pazar yerleriyle çok uğraşmak istemiyorum. Komisyon oranları yüksek. Bu bir bahane değil. Kesinlikle bahane değil. Oyunun kurallarını bilip oyunun kurallarına göre oynamamız gerekiyor. İş kuranlara falan bakıyorum. İşte adam diyor Trendyol'dan satış mı yapılır, zarar edersin, komisyon ücreti yüksek. Kardeşim yüksek fiyat yaz. Ya onun senden aldığı komisyonun yarısını en azından sen müşteriden al. Yapacak bir şey yok. Bu iş böyledir arkadaşlar. Ticaret acımasızdır. Evet. O zaman buradan sonlandıralım. Bakalım akşam motosikletimizle bir kahve içmeye gidebiliriz ama çok acilinden bir duşa girmemiz lazım. Leş gibi olduk arkadaşlar. Çok terliyiz, yüzümden de belli oldu. Bu arada omzum geçti. Omzumdan göğsüme giden bir kas ağrım vardı. AVM'de spordan çıktıktan sonra söylemiştim. Şu an iyiyim. Fena değil. %95 kadarıyla geçti. Yalnız amele yanından nasıl? <laughs> Harika değil mi? İşte bunlar motosiklete binmekten arkadaşlar. Bu şekilde. O zaman arkadaşlar motosikletle bir akşam gezintisi yapacağız. Kahve içmeye gideceğiz. Harika olacak. Akşam serinde. Oh. Ya araba gibi mi oldu ses? <laughs> Araba hiç motor olmadı ama hadi bakalım.
Kahve içmeye geldik. Çok yoruldum arkadaşlar. Yani harbiden bugün çok ciddi bir spor. Dediğim gibi yani hayatımın en ağır sporlarından biri. 1,5 saat. 1,5 saat kaldım. Şimdi arkadaşlar bu videonun içeriğinde 4-5 farklı ana konu var. Ama bu ana konularımızdan bir tanesi motosikletle alakalı. Diğeri işte günlük vloglarla bu kanalımızın, yani Kızıl Gaming kanalının biraz da kişisele döndürülmesiyle alakalı. Onun haricinde iş alakalı, yani inovasyonla alakalı daha doğrusu. Yani hangi fikir, hangi mantık artık aklınıza yatıyorsa o konu üzerinden bir ilerleyiş yapacağım ve bu kanalda artık kendi videolarım da olacak. Yani sadece KRP ile alakalı değil, kendimle alakalı da videolar olacak. Ve siz isterseniz o ayrı bir konu. Yani şimdi bu biraz size sıkıcı gelmiş olabilir ki zaten bu sahneye kadar izlediyseniz harbiden helal olsun size. Çok da teşekkür ediyorum ayrıca. Ama dediğim gibi sevgili arkadaşlar, yani bu videonun amacı aslında sizin hangi alana yatkın olduğunuz, hangi videoları izlemeyi sevdiğinizi ölçmek, tespit etmek oldu. Hayatımdaki parçaları size gösterdim. Şu anda saat 1 mi? Çok yakın. Hatta 12.30'dan bile fazla. 1. Düz hesap yapalım. Gece 1. Biz kahve içmeye geldik. Zaten burası da kapanacak. McDonald'slar 1'de kapanıyor herhalde. Hashtag reklam bu arada. Bakalım arkadaşlar. Makine de arkada duruyor. <laughs> Vatan gülüşü. O şekilde sevgili arkadaşlar. Attığınız like'lara göre bir anket de yapacağım zaten. Bu ankete göre bakacağız artık. Hangi alanı beğeniyorsanız ona göre bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ve videolara konuklar gelebilir. İsim vermeyeceğim. İyi konuklar. Bulunduğum şehirde olan konuklar. Kendilerine ulaşmaya çalışacağım. Tahmin ediyorsunuz az çok. Fotoğraflarım var kişilerle. Bir takım videolarım var. Dostluklarım var. Onlar çok büyük influencerlar yani. Hepinizin bildiği aslında. Onlara videolarıma dahil etmeye çalışacağım. Tabii çok uzun değil. 5 dakika 10 dakikası bile olmayacak ama 2-3 dakika hani videoları onlarla beraber yapmayı düşünüyorum. Belki beraber motosiklet süreriz. Bilmiyorum, belki mahallede çay içeriz falan böyle işte. <laughs> Ne bileyim sallıyorum kafadan. O şekilde. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu saniyeye kadar, yani sona kadar izleyen adam gibi adamdır. Daha da ötesi yok. Harbiden kemik kadrodur arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tosun uyuyor arkadaşlar. Ve son. Kapanış.